Merhaba L G S tayfa, on yedi Ekim iki bin yirmi beş tarihli günün sorusuyla beraberiz. D N A ve genetik kod konusuna ait dikkat ve şekli yorumlama gücü isteyen soruyu beraber sizlerle çözelim şimdi. Sorumuza baktığımızda sevgili öğrenciler, aşağıdaki grafik A, B, C ve D olmak üzere dört farklı tek zincirdeki organik baz sayılarını göstermektedir. D N A molekülünün çift zincirli yapısında adenin daima timin ile, guanin daima sitozin ile karşılıklı olarak eşlenir bilgisini vermiş. Bu grafiğe göre yukarıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye sormuş bize sevgili öğrenciler. Dikkat edelim, burada A B C'de D N A'nın oluşumunu sağlayan tek zincirleri ifade ediyor. A zinciri, B zinciri, C zinciri ve D zincirini görüyoruz. İfadelere baktığımızda A zincirinin karşısına D zinciri gelirse doğru bir D N A molekülü oluşabilir. Bakalım sevgili öğrenciler. Renklere baktığımızda kırmızı renkli grafik sütun adenini, mavi sütun guanini, yeşil sütun sitozini, kahverengi sütun ise timini temsil ediyormuş. Öncelikle A zincirini buraya çizelim sevgili öğrenciler. A zincirine ait yapılara baktığımızda adenin, timin ve guanin, sitozin bulunacak. Adenin, timin, guanin, sitozin sayılarını yazalım. Şimdi adenin kaç adetmiş A zincirinde? elli adet. elli adet adenin var. Guanin kaç adet? Mavi renkli kırk. Guanine de kırk yazıyoruz. Sitozin altmış. Timin ise yetmiş adet bulunuyor. Şimdi bunun karşısına D zinciri gelirse demiş bize. D zincirine bakalım. D zincirinde yer alan adenin, timin, guanin ve sitozin sayılarını yazalım. Acaba doğru bir eşleşme olacak mı? Pardon, düzeltiyorum sevgili öğrenciler. Şurayı düzeltelim. Şimdi adeninin karşısına timin gelecek. Timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına da guanin gelmeli. Buna göre baktığımızda D zincirindeki kırmızı renkli adenin sayısı kaç? yetmiş. E, timinin karşısına da adenin geliyor. E, timin yetmiş taneymiş zaten A zincirinde. O zaman karşısına da yetmiş tane adenin oluyor. Guanin sayısına bakıyorum. Mavi renkli. Bundan da altmış adet guanin varmış. altmış adet guanin yazdığımda karşısında da altmış adet sitozin A zincirinde bulunuyor mu? Evet. Bu da doğru bir eşleşme oluyor. Sitozine bakıyorum. kırk adet yeşil renkli sütun var. Dolayısıyla kırk adet sitozin varmış. Sitozine kırk yazıyorum. Karşısında da guanin kırk adet. Bu da doğru bir eşleşme oluyor. Timine baktığımız zaman elli adet. Karşısındaki adenin de elli adet. Dolayısıyla adeninle timin, yani karşılıklı nükleotitler de aynı sayıda doğru olarak eşleşme sağlanmış oluyor. O zaman bu A ve D zincirleri karşılıklı geldiğinde doğru bir D N A zincirini belirtiyor mu? Evet. O zaman birinci ifade doğrudur diyeceğiz. İkinci ifadeye baktığımızda C zincirinin bir D N A molekülü oluşturmak için kendini eşlemesi sırasında sitoplazmadan alınacak toplam guanin baz sayısı sitoplazmadan alınacak toplam adenin baz sayısından fazladır demiş. Şimdi öncelikle C zincirini bir görelim.
Buraya yazalım yine. Üzerinde adenin, timin, guanin, sitozin sayılarını belirtelim sevgili öğrenciler. Adenin C zincirinde kaç adet? yetmiş adet adenin varmış. Timin kaç adetmiş? Timin kahverengi renkliydi. kırk adet timin var. Guanine bakıyoruz. Mavi renkli sütun. O da elli adet olduğunu görüyoruz. Sitozinin ise altmış adet olduğunu görüyoruz. Bize diyor ki C zincirinin D N A molekülü oluşturmak için kendini eşlemesi. Kendini eşlemesi için farklı bir renk kullanalım. Mavi rengi seçelim. Hemen karşı ipliğini oluşturduğunu düşünelim. Adenin karşısına kim gelecek? Timin. Timinin karşısına adenin. Guanin karşısına sitozin. Sitozin karşısına da guanin gelecek. Buna göre sevgili öğrenciler, adeninin karşısına kendisi kadar timinin gelmesi gerekmiyor mu? Yani yetmiş adet timin mi gelecek? Evet. Sitoplazmadan yetmiş adet timin çağrılacaktır. Timin de sitoplazmadan karşısına kırk adet adenin çağıracaktır. Guanin elli adetmiş A zincirinde. Düzeltiyorum, bu C zinciriydi. C zincirinde elli adet guanin var. O zaman karşısına da sitoplazmadan elli adet sitozin çağıracaktır. C zincirindeki altmış adet sitozin de sitoplazmadan karşısına altmış adet guanin çağıracaktır. Şimdi bize diyor ki sitoplazmadan alınacak toplam adenin baz sayısından fazladır. Hangisi? Guanin. Şimdi bakalım guanin. Guanin kaç adet varmış sevgili öğrenciler? Sitoplazmadan altmış adet çağrılmış. Adenin kaç adet çağrılmış? kırk adet. Dolayısıyla bize diyor ki guanin baz sayısı adenin baz sayısından fazladır sitoplazmadan gelen. Evet, guanin altmış, adenin kırk adet bulunuyor. Dolayısıyla bu ifadede nedir? Doğru bir ifadedir diyeceğiz. Üçüncü ifadeye baktığımızda B zincirinin de içinde bulunduğu doğru bir D N A molekülü oluşturulurken en fazla kullanılan iki organik baz çeşidi timin ve sitozindir demiş. Şimdi B zincirini alalım sevgili öğrenciler. B zincirindeki adenin, timin ve guanin, sitozin sayılarını yazalım. Hangi zincirdi bu? B zinciri. B zinciri diye belirtiyoruz. B zincirine bakalım. Adenin kaçmış? kırk adet. Timin kaçtır? yetmiş adet. Guanin sayımız mavi olan altmış adet. Sitozin sayısına bakıyoruz sevgili öğrenciler. O da elli adet olarak karşımıza çıkıyor. Peki burada şimdi B zincirinin bir karşı ipliği oluşacak. Ve bu eşleşmede adenin karşısına kim gelecek? Timin. Timinin karşısına adenin, guanin karşısına sitozin, sitozin karşısına da guanin gelecek. Bu da X zinciri olsun. Bilmiyoruz ne zinciri olduğunu. Önemli değil. Önemli olan eşlenerek D N A molekülü oluşturması. Adenin karşısına zincir oluştururken kaç adet timin çağıracak? kırk. Çünkü kırk adet adenin var.
Timin kaç adet? yetmiş. O zaman karşısına yetmiş adet de adenin çağıracak. altmış adet guanin karşısına altmış adet sitozin çağıracak. elli adet sitozin de karşısına elli adet guanini çağırarak bir D N A molekülü oluşturmuş olacak. Bize diyor ki B zincirinin de içinde bulunduğu doğru bir D N A molekülü oluştururken en fazla kullanılan iki organik baz çeşidi timin ve sitozindir. Şimdi biz burada doğru bir D N A molekülü oluşturduk mu? Evet sevgili öğrenciler. Dolayısıyla kullanılan organik bazları tek tek yazalım şimdi. Adenine bakıyoruz. B zincirinde kırk adet, X zincirinde de yetmiş adet adenin var. Toplam yüz on adet adenin varmış. Timine bakıyoruz. B zincirinde yetmiş adet timin, X zincirinde de kırk adet timin bulunuyor. Toplamda yüz on adet timin kullanıldı. Guanine bakıyoruz. B zincirinde altmış adet, X zincirinde guanin elli adet kullanmış. Topladığımız zaman altmış elli daha yüz on adet guanin kullanılıyor. Sitozine baktığımızda elli adet B zincirinde, altmış adet de X zincirinde kullanılıyor. Toplam yine yüz on adet sitozin kullanılmış oluyor. Dolayısıyla biz bu oluşan yeni D N A molekülünde kullanılan organik bazların hepsinin aynı sayıda olduğunu görüyoruz. Bu da bize üçüncü ifadenin yanlış olduğunu gösteriyor. Çünkü bize üçüncü ifadede timin ve sitozin organik bazları en fazla kullanılmıştır demişti. Hayır, hepsi aynı sayıda kullanılmış. Dolayısıyla yanlış olacak. Soruda bize hangileri doğrudur dediği için cevabımız bir ve iki B seçeneği olmalı sevgili öğrenciler. Dikkat gerektiren bir soruydu. Bu tür soruları özellikle dikkat ederek sıralı bir şekilde çözmek gerekiyor sevgili öğrenciler. Sizler de bu tür soruları çözmeyi ihmal etmeyiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım lütfen. Hepinize iyi günler diliyorum.